Kış diyarından bir arkadaş. Gelmene çok sevindim. Hadi biraz tatil neşesi saçalım. Pekala, hazırsanız başlıyoruz. Buzun yıldızı sahnede. Şimdi gösteri zamanı. Bazıları kutlama neşesinden nasibini alamamış gibi. Tam onlara göre bir hediyem var. Bu yılki kar topu savaşı harika olacak. Poro Kralı da katılıyor üstelik. Hiçbir şeyin ters gitmesine izin veremeyiz. O sinsi buz kralını hele bir burada göreyim. Festivalimizi mahvederse onu bu karlara gömerim. Hey dinleyin! Bu savaşı hızlı bitirirsek adımıza kartopu savaşı ziyafeti düzenleyeceklermiş. Partiler, hediyeler, süsler. Hazırlanacak o kadar çok şey var ki nereden başlasam bilemedim. Bir lideri lider yapan ihtişamlı tacı değil, başkaları için verdiği mücadeledir. Geçen seferki savaşta bütün köy kar altında kalmış. Annem o hikayeyi anlata anlata bitiremedi. Kapılardaki süslemeleri görünce iyi ki burada kalmışım diyorum. Ben buraya aidim. Poro Kralı nereye giderse Buz Kralı da oraya gidiyor. Ama köyümüze girmesi için önce beni geçmesi gerek. Poro Kralı ve mahiyeti kış diyarındaki herkesi koruyamaz. İşte tam da burada ben devreye giriyorum. İlk patenlerimin bıçaklarını bu nehirde bilemiştim. Anılarımın hepsi burada. Burası benim evim. Ailem bana buz prensesi der. Söylerken utanıyorum ama aslında <laughs> çok hoşuma gidiyor. <laughs> Tatil sabahına uyanmak gibisi var mı ya? Herkes hayatında en azından bir kere karda oynamalı. Büyü bir lütuf olduğu kadar bir sınavda. Oh, mis gibi kış havası. Özlemişim. Herkesin imreneceği bir yıldız olacağım. Umarım koruyu kaçırmam. Değmesin buzlu silah. Hepsi yüzleri gülsün diye. Patenlerimin değdiği her yeri karlar kaplıyor. Kartopu savaşı neymiş şimdi görürsünüz. Taklalar düşmeden öğrenilmez. Gücümün kaynağı ailem. İzleyicilerin alkışlarını duymak gibisi yok. Buzunun soğuğundan korkmuyorum Karma. Bugün kar fırtınası yarışını ben kazandım sanırım Karma. Hey Lulu! Saraya taşınmadım diye mi küstün bana? Özür dilerim Lulu. Soğuk davranmak istememiştim. Ya arkadaşların ne tatlıymış Milio. Ruh muhafızların onlar mı yoksa? Üzgünüm Milio. Sonra beraber karda yuvarlanırız olur mu? Senin hakkında çok şey duydum Niko. Nerelerdeydin? Ah be, şimdi nereye gittiğini hiç öğrenemeyeceğim. Soraka, Festivalde eserlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Hayvancıklar bu kadarına kızmaz, değil mi Soraka? Poro kralına ulaşmak istiyorsan önce beni ve köyümü geçmen gerek. Herkesi geçsen de beni geçemezsin Buz Kralı. Yarışalım mı Smolder? Kanatların patenlerimin hızına yetişebilecek mi bakalım? Brown babanın en hızlı yardımcısı karda kaldı. Buz Kralı seni mi gönderdi? Merhaba, aramızdaki buzları eritelim mi? Kış mucizesine katılmaya hazır mısın? Buz pateni dersi almaya mı geldin? Kimse köyüme dokunamaz. Buz pateni herkesin harcı değil. Gösteriyi beğenmişsindir umarım. Tatilimi mahvedemezsin. Tamam, şimdi kutlamaya dönelim. Kemiklerin dondu değil mi? Dondun, çık. Hadi bakalım, bu bir. Kış diyarını ben koruyorum. Tuzla buz oldu. Kar taneleri gibi narin. Güvendikleri dağlara karlar yağdı. Hop! Şuna bak! <laughs> Gördün mü? Bilerek yaptım. Tatil havasına girememiş gibisin. Tek rakibim Kış Diyarı Hava Yolları. İşin eri Zeri iyi tatiller diler. <laughs> Kısa bir mola. Üzülmeyin, hemen dönerim. Böyle sevimli poroları geride bırakır mıyım hiç? Gelin bakalım. Ben artık kaçayım. Süsleme işleri beni bekler. Ziyafete mutlaka yetişirim. Büyükannem günlerdir hazırlık yapıyor. Evdekiler beni çok merak etmiştir. İyi olduğumu haber vereyim. Beni beklemeden hediyeleri açarlarsa var ya. Yeni patenlerim nasıl? Çok güzel değil mi ya? Kartopu savaşına kılıçla girilir mi acaba? Bununla büyüyü çok daha iyi yayacağım. Vay be, elektrik demek. Kimin fikri ise çok havalıymış. Parti sona erdi. Ayağım kaydı. Pekala Zeri, patenlerini bağla ve tekrar yollara düş bakalım. Buz Kralı festivale engel olamayacak. Tabii bana da. Şimdi öyle bir performans sergileyeceğim ki gözlerini alamayacaklar. Savaş daha bitmedi. Köyümü yüzüstü bırakmayacağım. Peki, artık farklı bir koreografiye geçeceğim. Daha asıl numaralarımı görmediniz. Döndüm. Soğuk insanı kendine getiriyor. <laughs> Tökezlediğimi ailem görmedi, değil mi? Kutlama vakti. Çok cömertsin. Ne güzel bir hediye.
Ha? Soğuk. Donmak üzere. Daha çok büyü gerek. Hadi soğu artık. Çok az kaldı. Canın donacak. Orada dur. Çat. Kış rüzgarı. Dondun. Buz gibi. Kalın giyin. Dışarısı kış kıyamet. Buz kesti. Havalar soğudu. Kara kış. Serin mi oldu? Al sana. Üşü. Titre. Ayaz yanığı. Yakaladım. Buz patlaması. Yavaş ol. Parçalan. Odaklan. Kar topu savaşı. Korkma. Üşüdün mü? Boşa kürek çekme. Buzdan soğuk. Geri çekil. Bu kez olmaz. İşim bitmedi. Ürper. Soğuğa kucak aç. Kışın kucağında. Mucize bu işte. Keyfin nasıl? Don. Huh, hı, hı, ha. Dikkatini topla. Poro büyüsü. Hazır mısın? Aman dikkat. Dikkat et de kayma. Belki sonra. Hadi bye. Yakalayamaz ki. <laughs> Ben almayayım. Nasılım ama? Hızlı ve zarif. <laughs> Sonsuz fırtına. Kış benim. Kış fırtınası. Sana da bir üşüme geldi mi? Sıcaktan bunalmışsındır. Vay be, müthiş. Buzlar eriyor. Dondum.